Peki arkadaşlar, buraya kadar neler gördük? Hücreyi, hücrenin yapısı olan hücre zarından bahsettik. Hücre zarından farklılaşan yapılardan bahsettik. Hücre zarında madde geçişlerinin hangi maddelerin daha kolay geçtiğinden bahsettik. Bu konular bizim için çok önemliydi. Çünkü bundan sonraki konu olan hücre zarından madde geçişleri konusuna size yardımcı olacaktır. Peki bundan sonra ne işleyeceğiz? Hücre zarıyla hücre çeperini karşılaştıracağız. Yani hücre duvarını karşılaştıracağız ve hangi canlılarda olduğundan bahsedeceğiz. Yapısal olarak neyden oluştuğundan bahsedeceğiz. Daha sonra biyolojide en çok kullanacağımız olan iki tane olgudan bahsedeceğim. Bir ozmotik basınç, iki turgor basıncından bahsedeceğim. Peki o zaman hücre duvarıyla devam edelim. Peki hücre zarına devam ediyoruz arkadaşlar. Hücre zarının genel yapısını hatırlayın. Biraz önce çizmiştim. Burada yine birkaç bir şeyden bahsedeceğim çünkü önemli yerler var arkadaşlar. Peki bunlardan bir tanesi. Çift katlı fosfolipid tabakasından oluşur demiştik, hatırlayın. O zaman bir fosfolipidi hatırlayalım isterseniz. Şöyle bir fosfolipidi çizelim. Fosfolipidin şurası neydi? Baş kısmıydı arkadaşlar. Baş kısım. Peki baş kısım neyden oluşurdu? Fosforik asit. Genellikle fosforik asit kullanılır arkadaşlar. H üç P O dört artı üç karbonlu bir alkol olan gliserol kullanılır. Ki biz buna ne diyorduk? Her ikisine birden fosfatlı kolin diyorduk arkadaşlar. Fosfatlı kolin. Peki bu fosfatlı kolin baş kısmı bizim için neydi? Suyu seven kısımdı. Suyu seven kısım. Biz buna ne diyoruz? Hidrofilik kısım diyoruz. Hidrofilik kısım. Peki şuradaki bacakları görüyorsunuz. Bu bacakları biz ne diyorduk? Arkadaşlar kuyruk kısmıydı. Kuyruk. Neyden oluşuyordu? Yağ asitlerinden oluşuyordu. Yağ asitlerini bir hatırlayalım. Doymuş ve doymamış yağ asitleri olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bu doymuş ve doymamış yağ asitlerinin mesela bir tanesi doymuş, bir tanesi doymamış olabilir. Ya da ikisi doymuş olabilir. Ya da ikisi doymamış olabilir. Bu da fosfolipidin nasıl çeşitlendiğini bize anlatıyordu. Kuyruk kısmında yağ asitleri var dedik ve bunlar suyu sevmez dedik ve buna ne dedik? Hidrofobik kısım dedik arkadaşlar. Peki hücre zarının genel olarak baktığımız zaman suyu seven kısımlar yukarıda, Suyu sevmeyenler ise kendi içinde dönmüş durumda görüyorsunuz arkadaşlar. Peki hücre zarında bu fosfolipid ile bu fosfolipid birbirine bağlı mı? Hayır. Bu fosfolipid ile bu fosfolipid birbirine bağlı mı? Hayır. Dolayısıyla hücre zarında fosfolipidler birbirlerine bağlı olmadıkları için hücre zarı akışkandır arkadaşlar. Akışkanlık özelliğini veren yapı neymiş? Fosfolipidlermiş. Bu fosfolipidler kendi arasında akışkan olmalarından dolayı içerisinde bulunan proteinler de ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Hücre zarından madde geçişleri konusunda taşıyıcı proteinlerinden bahsedeceğiz mesela. O taşıyıcı proteinlerin hareket etmesini sağlayan yapı aslında fosfolipidlerdir. Peki yine devam edelim isterseniz. Bizim için hatırlayın, buradan çıkıyorsa glikolipid, buradan çıkıyorsa glikoproteindir ve ikisine birden glikokaliks diyordu ve hücreye kimliğini veriyordu. Hayvan hücrelerinde bir yapı vardır ki bu yapının ismi arkadaşlar kolesteroldür. Bakın kolesterol. Kolesterol bitki hücre zarında yoktur arkadaşlar. Hayvan hücre zarında vardır. Ve kolesterolün görevi nedir biliyor musunuz? Hücre zarının akışkanlığını tamponlamaktır. Tamponlama kısmına lütfen dikkat edin. Çünkü hücre zarları bazen aşırı akışkan ol- olmak ister ama biz bunu çok ister miyiz? Hayır. Ya da aşırı derecede katıdır. Bunu ister miyiz? Hayır. Biz ne isteriz? Yarı akışkanlık isteriz değil mi? Peki arkadaşlar, biraz önce de söylemiştik, kolesterol sadece hayvan hücrelerinin zarında bulunur ve kolesterolün görevi neydi? Hücre zarının akışkanlığını tamponlamak. Peki. Bitki hücrelerinde yoktu. Unutmayın arkadaşlar. Hücre zarında ee, diğer bir olaya geçersek eğer, hücre zarından acaba hangi maddeler daha kolay geçer, hangi maddeler daha zor geçer? Şimdi ona bir bakalım isterseniz. Peki arkadaşlar, hücre zarından madde geçiş kolaylığı diyelim. Peki kimler daha kolay geçer? Tabii ki küçük maddeler büyük maddelere göre büyük maddelere göre çok daha kolay geçer. Yine nötr olanlar, nötr olanlar yüklülere göre lere göre daha kolay geçer. Peki yüklüler arasında arkadaşlar negatif yüklü olanlar daha kolay geçer pozitif yüklü olanlara göre. Yine arkadaşlar yağda çözünen maddeler, örneğin A D E vitaminleri gibi. Arkadaşlar yağda çözünen maddeler daha kolay geçer. Ee, suda çözünenlere göre arkadaşlar. Peki yağı çözen maddeler. Yağı çözen maddeler eter, kloroform, benzen gibi yapılar. Yalnız bu yapılar evet yağda çözünen maddelere göre daha kolay geçer ama hücre zarının fosfolipid yapısını bozar arkadaşlar. Dolayısıyla çok tercih edilmez. Yağda çözen maddeler yağda eriyene göre çok daha kolay geçecektir. Peki toparlayacak olursak eğer, küçük maddeler büyük maddelere göre daha kolay geçecek. Nötrler yüklülere göre, eksi yüklüler artı yüklülere göre, yağda çözünen maddeler suda çözünenlere göre, yine yağı çözen maddeler yağda çözünenlere göre çok daha kolay geçecektir arkadaşlar. Hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılara bakalım isterseniz şimdi de. Peki hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılardan bahsedelim. Hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılar. Peki birincisi villus ya da mikrovillus. Arkadaşlar bunu açıklayacağım. İkincisi pinositik cep. Pinositik cep. Üçüncüsü yalancı ayak. Dördüncüsü sil. Beşincisi kamçı. Altıncımız arkadaşlar mezozom. Mezozoma bir kalp koyuyorum arkadaşlar çünkü önemli bir konu. Bu yapı oksijenli solunum yapan, yapan bakterilerde bulunur. Bir bakteriyi çizersek eğer hücre duvarı, peptidoglikan yapılı, hücre zarı, eğer oksijenli solunum yapıyorsa bu bir bakteri ve prokaryot hücre olduğu için zarlı organel taşıyamayacak. Yani oksijenli solunumunu asla mitokondride yapamaz. Dolayısıyla bir adaptasyon, bir farklılaşma gerçekleşmiştir. Hücre zarında hücre zarı kıvrılarak neyi oluşturmuştur? Mezozomunu oluşturmuştur. Böylece bu canlı oksijen solunumunu bu yapıyla gerçekleştirebilir. Peki arkadaşlar hücre duvarıyla başlayalım. Hücre duvarı için diyeceğimiz tek şey hücreye direnç ve desteklik sağlar. Hücreye direnç ve desteklik sağlar. Peki isterseniz hücre duvarını hücre zarıyla karşılaştıralım ve öyle inceleyelim. Çok daha akılda kalacağını düşünüyorum. Hücre duvarı diyorum. Hücre zarı diyorum. Bakın hücre duvarı bazı canlılarda var, bazı hücrelerde bulunur.
Bulunur. Hatırlayın, hücre zarı için demiştim ki size hem prokaryot hem ökaryot tüm hücrelerde hücre zarı vardır. Tüm hücrelerde var. Peki hücre duvarında dedik ki bazı hücrelerde bulunur dedik ya, acaba kimlerde bulunur ve yapıları nasıldır ona bir bakalım. Kimlerde vardır? Mesela bitki hücresinde vardır. Peki bitki hücresindeki hücre duvarı ne yapısındadır? Selüloz yapısındadır. Şimdi buraya lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Selüloz, bitki hücresinin zarında bulunan selülaza enzimi tarafından sentezlenir. Golgi hücresi tarafından da düzenlenir. İkincisi, bitki hücresinde bulunan selüloz aynı zamanda yapısına pektin, lignin ve süberin denilen farklı maddeleri de içerisine katabilir. Peki diğer bir hücre duvarı hangi canlılarda bulunur? Mantarlarda. Mantarlardaki mantar hücresindeki hücre duvarı ne yapısındadır? Kitin yapısındadır. Kitini hatırlayın arkadaşlar. Azot içeren karbonhidrattı, yani polisakkaritti. Diğer bir e, hücre duvarı içeren canlı grubumuz ne? Bakteri. Yine bakterilerde ne bulunur? Onlarda da peptidoglikan yapılı hücre duvarı bulunur arkadaşlar. Peki devam edelim hücre duvarının özelliklerinden. Dedik ki şöyle yıldız atalım. Hücre duvarında geçitler bulunur arkadaşlar. Geçitler. Ve bu geçitler kesinlikle hücre zarında olduğu gibi seçici geçirgen değildir. Nedir? Tam geçirgen. Tam geçirgendir. Ama hücre zarının üzerinde neler vardı? Porlar vardı. Porlar vardır ve hücre zarı seçici geçirgendir arkadaşlar. Seçici geçirgen. Seçici geçirgen özelliğini sağlayan neydi? Glikokaliksler ve proteinlerdi arkadaşlar. Hücre duvarı, bakın çift yıldız atıyorum, ölüdür arkadaşlar. Ölü. Cansızdır. Hücre zarı için arkadaşlar canlıdır diyebiliriz. Peki, hücre duvarıyla hücre zarı arasındaki farkları gördükten sonra geçelim biyoloji için en önemli olan iki tane olguyu anlatmaya. Peki arkadaşlar, hücre zarından madde geçişleri konusu gerçekten önemli bir konu. Ama bu konuya geçmeden önce iki tane olayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ve bu olaylar emin olun size on, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda her zaman kullanacağınız e, olaylardır. Birincisi, bakın, biyolojide basınçlar konusuna ele aldığım zaman basınçları ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Ozmotik basınç, basınç ve turgor basıncı.
Gayet kolay bir şekilde anlatacağım. Peki arkadaşlar, çok önemli bir konudayız. Hücre zarından madde geçişlerine geçmeden önce mutlaka biyolojide basınçlar konusunu bilmeniz gerekiyor. Hatta tıpa giderseniz, hatta eczacılığa giderseniz bile kullanacağınız e, olaylar. Bundan dolayı biz basınçları, biyolojide basınçları ikiye ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Ozmotik basınç ve turgor basıncı olmak üzere. Ozmotik basıncı gayet basit bir şekilde anlatıyorum. Ozmotik basınç susadım, su ver demektir. Ne demek bu? Benim hücremin içerisindeki madde çok, su az demektir arkadaşlar. Su içme isteğidir. Su içme isteği. Ozmotik basınç budur. Peki turgor basıncı nedir? Turgor basıncı su içtim, şiştim demektir. Ne demek? Hücrenin içerisinde madde az, su çok demektir arkadaşlar. Turgor basıncı inanılmaz derecede önemlidir bazı canlılar için. Turgor basıncının önemli sonuçlarına bakalım isterseniz. Nedir turgor basıncının sonuçları? Birincisi, otsu bitkilerin dik durmasını sağlar. Otsu bitkilerin dik durmasını sağlar. Örneğin bir gül aldınız, gülünüz soldu ya da papatyanız soldu. Onu bir bardak suyun içerisine koyarsanız suyu içerisine çekecektir ve turgora bağlayacaktır. Dolayısıyla da dik durmasını sağlayacaktır arkadaşlar. İkincisi, gaz alışverişi ve terlemeyi sağlayan bitkilerde stoma denilen gözenekler bulunur arkadaşlar. Bu gözeneklerin de açılıp kapanmasını sağlayacaktır. Yine stomaların terleme ve gaz alışverişinden sorumlu olan bitkilerde bulunan stomaların açılıp kapanmasını sağlayacaktır. Ve üçüncüsü arkadaşlar, böcek kapan bitkilerin böcekler geldiği anda tek bir hareket yapar değil mi? Kapanma hareketi. İşte bu harekete biz nastik hareket diyoruz arkadaşlar. Bu hareketi sağlayan da yine turgor basıncıdır. Nastik hareketi sağlar. Turgor basıncı ile ozmotik basıncı arasında inanılmaz çelişkili bir ilişki vardır. Nasıldır bu? Bakın, ozmotik basınç su içme isteğiydi değil mi? Acaba ben ne kadar susadım? Ne kadar susadığımın cevabını bana emme kuvveti verecek arkadaşlar. Emme kuvveti. Emme kuvveti, acaba bir bardaklık mı susadım, on bardaklık mı susadım? Bilmiyorum. Onu nasıl bulacağım? Ozmotik basınç eksi turgor basıncıyla bulacağım. Ozmotik basınçla emme kuvveti doğru orantılı. Turgor basıncıyla emme kuvveti ters orantılıdır arkadaşlar.
Peki bu basınçlar gerçekten hücre zarından madde geçişlerinde, özellikle de ozmoz olaylarında çok fazla kullanılan basınç çeşitleridir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yine hücre zarından madde geçişlerinde çok fazla kullanacağımız biyolojik ortamlardan bahsedeceğim size. Ortamlar diyorum. Ortamları üçe ayırıyorum arkadaşlar. Nedir? Hipotonik, hipotonik ortam. İkincisi izotonik ortam ve üçüncüsü de hipertonik ortam. Bakın, hipotonik ortam demek az yoğun ortam demektir. Az yoğun ortam demek ne demek? Madde az, su çok demektir arkadaşlar. Peki izotonik ortam ne demektir? Eşdeğer ortam. Eşdeğer ortam. Yani iki ortamı eğer karşılaştırıyorsanız iki ortamın madde ve su oranları birbirine üç aşağı beş yukarı eşittir demek. Hipertonik ortam ne demek arkadaşlar? Çok yoğun ortam demek. Çok yoğun ortamda biz ne diyorduk? Madde çok, su az diyorduk. Peki, şimdi size bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Diyelim ki benim elimde şöyle kaplarım olsun. Bu kapların her birine ben üç tane özdeş hücre atıyorum. üç tane özdeş hücremi atıyorum. Ve her bir hücremde yüzde kırk madde olsun. Eğer bu hücrenin yüzde kırk maddesi varsa yüzde kaçı sudur? Yüzde altmışı sudur arkadaşlar. Ben bu hücreyi hipotonik ortama atmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Hücrenin yoğunluğundan daha az bir yoğunluk seçeceğim. Yani yüzde kırktan çok daha az bir yoğunluk seçeceğim. Yüzde yirmi mesela. Yüzde yirmi madde. Dolayısıyla bu ortam, bu ortam bu hücreye göre nedir? Hipotonik bir ortamdır. Gelelim buraya. üç tane özdeş hücre demiştim. Yani bunun da yüzde kırk maddesi var arkadaşlar. Ve ben bu hücreyi izotonik ortama koymak istiyorum. O zaman nasıl bir madde yoğunluğu seçeceğim? üç aşağı beş yukarı aynı yoğunluğa sahip olan ortamı seçeceğim. Yine özdeş demiştik. yüzde kırk maddesi olan bir hücrem var ve ortam olarak hipertonik ortama koymak istiyorum. Nasıl bir hipertonik ortam yaratacağım? Hücreden, hücrenin maddesinden çok daha yoğun bir madde koymam gerekiyor. Yani yüzde kırkın üzerine çıkacağım. Ne kadar olsun mesela? yüzde yetmiş beş.
Bunlar arkadaşlar benim biyolojide kullandığım ortamlarım ve basınçlarım. Arkadaşlar bugün hücreleri birbiriyle karşılaştırdık. Hücreyi yapısına göre ikiye ayırdık. Prokaryot ve ökaryot hücrelerden bahsettik. Hücre zarından bahsettik. Hücre zarından madde geçişlerinde kullanacağımız materyallerden bahsettik. Umarım videomuz yararlı olacaktır. Sizden istediğimiz bu boş zamanlarınızı en güzel şekilde değerlendirmenizdir. Kendinize göre testler çözebilirsiniz arkadaşlar, videolar izleyebilirsiniz. Bu anlamda Final ailesinin tüm olanakları sizlerin olacaktır. Çok teşekkür ederim.